Mahallenin suyu kesildi. Yapabilirsek onu ayarlayacağız. Tabi bir şey bizi yemezse. Buradan oradan polis tutmaya bakayım mı?
Yoruldum la.
Ne yoruldu?
Nasıl yoruldum? Bütün yoruldum.
Su biraz ormanlığın derinliklerinde kalıyor. Bakalım hala bulacağız ama büyük ihtimal ya bir ağaç kopmuştur, ağacın altındadır. Bakalım Allah büyüktür, buluruz elbet.
O kazma adama bu.
Hayvan bu arada buraya gömülüyor.
Hayır o. Kazmadan vuruş, yok zorla vurmuş, ne olacak? Kafasına vur.
Yukarıda Allah. Ye. Köyde yaşamanın o kadar güzel yanları var ki. Ama işte böyle insanlarla mecburen su yapmak için yola çıktık işte. Yolda bizi sattılar, görüyorsun değil mi? Ha, al. Bunlarla yaşamak zorundayız işte köyde.
Ben sana vurdum mu?
Vuramadım.
E, vuramadım, öyle vurmadım.
Bak. Dize kadar geliyor. Nereden baksan otuz kırk santim var. Şimdi suyu yapmasak biraz daha vakit geçtikten sonra daha fazla kar yağabilir, susuz kalabiliriz. O yüzden mecburen suyu yapmamız lazım. Zor bir iş. Kar yağışı devam ediyor. Şu an tarih on sekiz Mart iki bin yirmi. Bugün Çanakkale şehitlerini anma günü. Minnetle anıyoruz. Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun.
Amin.
Çanakkale bir devrin battığı yerdir. Biz de o devrin çocuklarıyız. Onların bırakmış olduğu mirasa sahip çıkacağız. Bunlar kumar çiçekleri. Yazın geldi mi bunlar da mor ve sarı çiçekler açar. Çok da güzel görüntüsü vardır. Bizim burada sifin çiçeği de derler. Bu suyu burada dedelerimiz getirdi. Bizim evlere ortalama dört beş kilometre var. Bu su elle kazıldı. Suyun problemini bulduk. Burada daha önce yapılmış bir ek vardı. Bu ekin oradan su tekrar çıkmış. Şimdi şunu, onu tamir etmeye çalışacağız. Bu şekilde aşağıya suyu verebileceğiz. Bastık suyun içine. Ha? He he.
Bu ağaç şu an pek belli olmuyor kardan ama bundan yaklaşık bir ay önce bu ağaç devrildi. Çok Yoğun şekilde bir rüzgar esti burada. Bu ağaç devrildi. Ağaç devrilince bizim boruların hepsi toprağın altından gittiği için koparttı onu. Şimdi aynı yerden kar yağınca üzerine yük bindi. Yine koptu. Yine geldik. Bakalım nasip. Yapmamız lazım.
La başka bıçak yok muydu?
Dağın ardında bir yerden geliyor. Allah'tan orada sıkıntı yok. Burada çıktı da en azından yakın süreçte hallettik işi. Bakalım Orhan halledebilirse <laughs> bugün eve gideceğiz.
Ha, ben ekler bırakırım. Bir hafta sonra bir daha geliriz.
<laughs> Ekte de bıraktık, bir hafta sonra bir daha geldik. Hakikaten doğru.
O girmedi şeye, ondan uğraşıyor.
Eko çakmak var mı sende?
Ne?
Çakmak.
Yok maalesef.
Abi adamına bizim de yak sigarasını.
Oo, çoktan dolduk.
Bitirdik sonunda. Eve gideceğiz. Bakalım gidebilirsek. Ee, evde yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika falan yürüyüp ondan sonra arabayı bulabileceğiz. Çünkü ormandan gitmek zorundayız malum. Suyun arızasının yakında olması, ha, her ne kadar yakın olmasa da bizim için yakında olması iyi oldu. Eğer ki daha geriden arıza olsaydı şu anda hala onunla uğraşıyor olacaktık. Hava karardı da ormanlık bölgedeyiz. Başımıza ne geleceği belli değildi. En azından bir nebze olsun yakın olması bizim için iyi oldu. Sırtlandım çoktan dedim. Oh, oynamayla. <laughs> Hala adama yapılır mı abi? Telefon.
Hava iyi de niye karardı? Saat yedi oldu. Ve hala biz yolu bulamadık.
Allah.
Ne oldu? Oldu dokuz buçuk. Ormanın tam tepesindeyiz. Aşağı gelemiyoruz. Başladı yağmur. Telefon flaşlarından ve elimizde bıçak var. Önümüzde yabani çıktı, bıçakla koruyacağız kendimizi. Eve geldim, oturamayırım. Dikenler hep batmış bu taraflarıma. Ya yürüyemiyorum. Ya Süleyman abi nerede? Dedim Süleyman abi, Süleyman abi. Ha bura yoldur. Gel buradan gidelim. Yok dedi, olur mu ya? Ben avucumun içi gibi bilirim buraları. Ondan sonrası hatırlamıyorum işte.
Adam biliyordu oğlum, adam biliyordu. Senin sıkıntı oldu mu akşam Sülo?
E, sıkıntı oldu mu?
Ha?
Ayaklarını avatlardan geçilmedi.
Ya.
Arkadaş adam. Biliyorum dedim nerede kal. <laughs>
Ben ormana dümdüz bakayım. Taş kestirme olur diye başka bir yol tercih ettik. Yol yokmuş.
Orhan şu an yalan konuşuyor. İnanmayın.
O suyun, ya, onunla onun alakası yok. Biz suyu bulamadık aradık seni.
Ya tabii ya.
Telefonla. Belki.
Umarım köydeki yaşam şartlarını bir nebze olsun anlatabilmişimdir.
Bize tutmuyorsun ha. Ne yapayım tutmuyorsun?
Şu an ayaklarımı görmek bile istemezsiniz. Tamamen su. Çünkü lastik var. Lan. <laughs>
Yok senin korkasın var. <laughs>
O değil de bir şey değil mi sana? Abi dedi ya ki şey yapacağım. İşte. Ha, bu bir ara gel de değiştireceğiz ha.
He.
O bir daha kesene kadar acaba geleceğiz mi oraya? Nasıl kandırdım kendimi?
<coughs> Oy dondu soğuktu.
Mercedes çektin mi?
Sülo sobayı yak Sülo.
Ya silin ayaklarıma bak, Allah'ını seversen ya. Lastik lastik. Silin Orhan koşay peşimden. Bir yere yattım oranın üstünde peşim.
Ya.
Arkadaşlar da.
<laughs> Ego senin aynı anda aynı şeyi yapmak büyük utanç verici.
Senin düşünebilmen bile mucize oğlum.